Herkese merhaba. Bugün Çağla'yla size bir günlük vlog çekeceğiz. Ben şu an Çağla'nın yanına gidiyorum. Biraz geç kaldım ama şu an hatta koşmam lazım yani. Çağla ben evden çıktı bilirken ben daha üstümü giyiniyordum. Anlatayım hemen ne yaptığımızı. O şimdi sporda. Spordan çıktı yani, beni bekliyor. Ben de yanına gideceğim. Ondan sonra bir kahve alacağız. Ondan sonra benim alacağım şeyler var işte. Watsons'tan pamuk mumuk bir şeyler. Bir senedir evden çıkmadım. Ay çocuk okuldan kaçıyor. Bir senedir evden çıkmadım, ne kadar belli. İki adım yol yürüdüm, öldüm. Çağla'nın yanına geldim sonunda. Bu arada ben girişi yaptım kanki.
İyi yapmışsın kanka. Çok iyi.
Bir şey demek istiyor musun?
Spordan çıktım ben, çok yorgunum.
Çağla şu an yürüyemiyor zaten. <laughs> Tek ayağı sekiyor.
Ve salak gibi topuklu giydim. Hani bir insan neden topuklu giyer ki?
Yuh.
Giydim kanka.
Spora giderken topuklu niye giyiyorsun? Anlatacağım bir şey var da size. Demin güvenlikten geçiyordum da. Bana şey dedi, yaşın kaç dedi, yani yaş kaç dedi. Ben düşündüm bir anda, böyle kaç yaşındayım lan acaba falan oldum. Aşırı yankı yapıyor burada ses bu arada.
İnşallah.
Ondan sonra neyse işte yaşımı söyledim. Sonra dedi ki, ha dedi 20 yaş altı giremiyor da falan. Küçük gösteriyorsun dedi. Ben de dedim, teşekkür ederim.
Deniz atını istiyorum.
Tamam alalım, nasıl alacağız?
Ama asla alamayız kanka. Ay balık da var, balık da. Mavi deniz atı var, mavi deniz atını alalım.
Ay cidden oynayacak mısın?
Evet.
Alabilecek misin?
Alamayacağım. Ben bunu asla alamam biliyor musun?
Hadi alırsın. Çağla.
Kanka ben asla alamam.
Alırsın. Dikkat et.
Nasıl aşağı indireceğim?
Bilmiyorum Çağla.
Ya yanlış bir şey alıyorsun.
Yanlış bir şey alamaz. Abi bu fake he. Bak bak şimdi bak vermeyecek. Aa. Tutmuyor abi, tutmuyor ki.
Ya olacaktı.
Pamuk alacağım. Ne şampuan alacağım? Elseve.
Elsev. Nerede?
Ha, burada. Annem bundan istedi. Hiçbir manası yok yani.
Bak şimdi yürüyoruz.
<laughs>
Bize gidiyoruz. Başak'ı bize atıyorum.
Wow.
Sonra İtalya'dan aldım abur cubur. Size rezalet bir şey söyleyeyim mi? İtalya'dan abur cubur aldım. Getirdim. Bu arada hepsini de getiremedim. Çünkü 20 kilo bavul hakkım olduğu için hepsi sığmadı. Ve getirdiklerimden biri Türkiye'ye artık gelmeye başladı. Yani bak 2 ay önce getirdim. 2 ayda deneyemediğimiz için şu an Türkiye'ye o abur cubur geldi.
Bozulmamıştır değil mi?
Yok be, bozulmamıştır. Evde bakarız yemeden önce.
Ha.
<laughs> Gerçekten rezalet.
Ben niye şeyle kameraya giriyorum böyle? Bir şey diyeceğim, çok merak ediyorum ya ben o İtalyan abur cuburlarını.
Ne? Bizimkilere vermeyelim, hepsini biz yiyelim.
<laughs> Bugün böyle mi olmuş?
İnsan mı var? Evet. Niye hep sürekli rezil oluyoruz? İğrenç çiçeklerden geçme. Bahardan nefret ederim. Her yer örümcek doluyor.
Size dünyayı böyle gösteriyoruz.
Salak.
Hayır, çok saçma oldu. Size aldıklarımı göstereyim mi? Cevap bekledim.
Cevap <laughs> vermeyi niye bekliyorsun ki?
Hayır, onlardan cevap bekledim. Sanki de evet göster. Nereye kadar çekeceksin?
Bak kaçırdım işte senin yüzünden. Kapattım başağın şeyle. Hadi evine gir de tripodu al gel.
Bye bye. Ay, zil çalışıyor mu diye bir daha basacaktım.
Hello.
Ses gelmedi.
Kanka aslında çalışmıyordu. Daha çalışası tutmuş.
Ha.
Evet, böyle bazen çalışmıyor. Hoş geldin.
Demin şu
<laughs> Yeşil çorap.
aynı binada oturuyoruz.
Hey! Gidelim bakalım odaya.
Sana ne diyeceğim?
Ha.
Aynı binada oturuyoruz ama maske taktım.
Evet. Odam bu arada korkunç bir halde.
Şu an hazırlanıyor. Çünkü
Çünkü kulağımı kanatmışım. Hiç kimse bu kadar saçma sapan pudra sürmüyordur herhalde. Kapatmıyor da.
şimdi biz de İtalyan abur cuburları deneyeceğiz. Ondan sonra sushi yemeye gideceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi İtalya'dan getirdiğim 3-5 tane bir şeyler vardı. Onlara Başak'a deneteceğim. Bazılarını ben de yemedim. Çünkü hani böyle olur ya, mesela İstanbul'da yaşayan hiç kimse de mesela Ayasofya'ya gitmez ya, ya da Yerebatan Sarnıcı'na. Onun gibi.
Mantıklı bu arada. Başta dedim ne diyor bu acaba ama çok mantıklı, evet.
Evet. Yani ben de gidip de ah burada pizzalı Pringles varmış hemen yemeliyim falan olmadım yani. Çünkü yerim herhalde bir gün canım isterse.
Mesela hiç Saat Kulesi'ne gittin mi?
İzmit'te hayır gitmedim.
Ben de gitmedim.
Evet.
Böyle.
O yüzden mesela Kolezyum'a da gitmedim ben bu arada. 3 senedir İtalya'dayım ama.
Gitmedin mi?
Bence gereksiz içeri girmek. Yani etrafında dolaşıyorum sürekli dışarı çıktığımda. Kolezyumun içine girmiyorum yani her gün. Niye gireyim ki?
Mantıklı.
Bavulda yer olmadığı için mesela bu benim en sevdiğim cipstir. Görmüyorsunuz bence ama ve normalde paketi böyle değil. Bunun içinde böyle bir poket. <laughs> Bunun içinde böyle 5-6 tane falan oluyor. Büyük pakette. Hepsini getiremedim çünkü bavul sınırım var. Ama Başak'ın bunu seveceğini düşünüyorum. Mükemmel bir şey. O yüzden Başak başlasın bakalım.
Ay çok merak ettim.
Evet.
Ay içi çok güzel.
Evet. Nasıl göstereceğin için gösterebilir misin?
İçine şöyle hani çocukluğumuzda böyle 25 kuruş olan cipsler var ya, onlara benziyor.
Evet.
Ucuz cips.
Şekli böyle garip.
Ay ben çok ağzımı şapırdatıyorum bu arada. İnsanlar bana nefret edecek.
Kıtır kıtır.
Baya güzel. Ay sana denedim mi?
Ben yerim. Bana hiç koymaz. Halen bir arkadaşım söyledi. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bu Türkiye'ye gelen olan. Çok fazla koy.
Şunu yere koyayım mı?
Çok fazla satın alması yasakmış. Sınırı varmış. 2 ya da 3'ten fazla alınmıyormuş. Çünkü millet gördükçe depoladığı için ülkede kalmıyormuş bundan. Nutella'nın bisküvisinden şu.
O ne kız? Ha.
O yüzden mesela markete gidip 3 paket alamıyorsun.
Göstereyim mi?
Çünkü vermiyorlar sana falan.
Bu kadar koşuk bari onu aç.
He tamam.
Türkiye'ye de geldi. Ben gördüm birkaç şeyde, mağazada.
Emin misin ya?
Hı. Daha dün gördüm dükkanda.
Dükkanda dediğim.
Ve yeni geldi ama Türkiye'ye.
Ay sen aç.
Ben zaten Şubat'ta mı döndüm eve? Ocak'ta mı döndüm?
Şubat'tan aldım.
Şubat'ta döndüm. Ben geldiğimde mesela Türkiye'de yoktu. Yeni geldi herhalde Mart'ta falan.
Çağla gelmeden önce attı da resimlerini. Ben de çok merak etmiştim bunu. Yani en çok bunu merak etmiştim.
Evet.
Şöyle bir şey.
Bakalım. İçi full Nutella dolu galiba. Çok güzel.
Böyle.
Biskrem gibi ama full Nutella dolu içi.
Bisküvimin kaliteli hali gibi. Ay, puanlayalım mı?
Olur. Sen puanla. Ben zaten yiyorum bunları.
Tamam. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Ben Nutellalı olana 10 üzerinden 10 veriyorum. Cipsi de onu da çok beğendim.
Hı.
Ama Çağla çok övünce beklentim bayağı bir arttı.
Evet.
O yüzden 10 üzerinden 9 veriyorum.
Bu ne ya? Çok yüksek veriyorsun sürekli.
Ama bu ikisi çok güzel. Şimdi bak ben diğerlerini sevmeyeceğim büyük ihtimal o yüzden. En güzel.
Limonluyu bence sevmeyeceksin.
Bence de.
Bunu sürekli dur yakınlayınca göstereyim. Gruba sürekli fotoğraf atıyordum. Bunu mu alayım, bunu mu alayım? Mesela bunun fıstıklısı ve işte çikolatalısı, vanilyalısı falan da vardı. İşte bizimkiler, işte arkadaş grubu, limonlu istediler diye limonlu aldım. Ben limonlu şeyleri pek sevmem. Başak da.
Biz kakaolu şeyleri seviyoruz. Çikolatalı şeyleri seviyoruz.
Evet. Yine İtalyan cipsi. Ben Türkiye'de hiç görmedim bundan. Fonzies.
Ben de hiç görmedim.
Peynirli. Çok güzel tadı. İlk yediğinde biraz yiyemiyorsun gibi ama.
Fiyatlarını söyle.
Ya fiyatlarına çok emin değilim çünkü ama bu da 1.80 falandı.
Euro.
Çünkü aynen boyutlarına göre değişiyor. Mesela bu kaç gram? 100 gram. Bunun bir de küçük boyu var, büyük boyu var. O yüzden. Nasıl?
Çok güzel. Bir şey diyeyim mi? Bayağı güzel. Burada Cheetos muydu?
Burada bundan yiyince bir anda beynim şey oldu. Koklayıp bunu yiyince farklı bir ülkedeyim.
Oha bayağı güzel. Buradaki Cheetos'lara benziyor tipi ama alakası yok.
Dur göstereceğim kameraya.
Aynen.
Böyle. Bence de bayağı güzel.
Aa bunu çok sevdim be. Bir garip kokuyor bu arada. Tadı ne kadar güzelse bir o kadar da kötü kokuyor.
Hangi Pringles'ı açalım? Şimdi gösteriyorum size Pringles'ı.
Hı.
Roast beef and mustard flavor.
Ne demek?
Üzerinde birayla güzel gider yazıyor. Bu da standart İtalyan pizzalı Pringles.
Ha! İtalya pizza. Bunun kokusu çok kötüydü. O yüzden 10 üzerinden 8 veriyorum.
Çok düşük verdi. Çağlası koyma ne gereği var? Çok garip kokuyor.
Bu güzel kokuyor. Sen sevmedin galiba.
Ben bunu da ilk defa yiyorum. Aha.
Oha çok değişik.
Ne bu böyle? Kolonya gibi tadı.
Oha.
Ha, hayır, mustard tadı bu.
<laughs> Kolonya mı? Bir şey diyeceğim. Aa şu an geldi o kolonya tadı bana. İlk yediğinizde çok güzel.
Hardal.
Böyle bir et gibi. Ama sonra böyle kötü bir tada dönüşüyor. Sevmedim.
Ben de sevmedim.
Ama ilk yediğinde çok güzel.
Buna ben de puan vereceğim ve 5 veriyorum.
Yani anlamaya çalışıyorum.
Ya ilk ısırdığımda cidden çok güzel. Ama şu an çok kötü.
Hala tadı kötü geliyor. Ondan bence.
Ben de 5 vereceğim.
Al ye.
Yok. Gel.
Bunu açacağım şimdi. Limonlu crispy. Böyle okumadığına eminim.
Şey, crispy gibi.
<laughs>
Crispy sanki crispy veya
Diyor ki apruki. Yani diyor ki buradan açın. Açıyorum. Şimdi kutusu böyle.
normalde böyle konuşmuyor. Ne olur linçlemeyin. <laughs> Şu an
Burada bakın bir tane video var. Limone yazıyor. <laughs> Bir tane video var İtalyanca. Onu buraya koyabilir miyim bilmiyorum. Çok komik. <laughs> Koyamazsam silerim.
koyarız bence.
<laughs> Adam pazar satıcısı, tamam mı? Pazarda bir şeyler satıyor. Ondan sonra böyle normal konuşuyor yanındakiyle. Sonra şu arkasından dönüyor. Signora, i limoni, i limoni diye bağırıyor. Kadın limonlarını unutmuş. O da bağırıyor. Signora, i limoni. I limoni limonlarınız demek. Neyse, video çok komik. Koyabilirsek buraya koyacağım.
Signora, i limoni, signora!
<laughs> Ben anlatınca komik olmadı yine. Signora, i limoni. <laughs> Yakaladım.
Yakalandım.
Kameralar oynuyorsun. Oha, içinde bayağı varmış ha. Ben içinde 4 tane falan çıkar diye düşünmüştüm. 9 tane var burada. Güzel dersen ben yiyeceğim. <laughs> Denek olarak kullanıyorum başa.
Ha, sen bunu hiç yemedin mi?
Ben de ilk defa yiyeceğim.
Şimdi öncelikle güzel.
Oha. Yiyorum.
Yani beklentimden güzel.
Ha.
4 veriyorum falan diyormuşum.
<laughs> O yüzden 2 verdim.
<laughs> Şu içinde böyle bir kreması falan güzel yani.
Ben de beğendim ha.
Bir şey değil mi? Cidden güzel. Bayağı limon kokuyor böyle. Ama
Aha, bayağı güzel. Keşke bundan sürekli bir sürü alsaydım. Ben bunu 7 veriyorum.
ben de 7 veriyorum.
Sen de 7 ver.
<laughs> Evet, çünkü çikolata olsa ben yani 7 verme sebebim aslında mükemmel değil.
Hı hı.
Bizim beklentimizden güzel olduğu için. Sonuncuyu deniyoruz. Bu arada
Hı.
Instagram'dan böyle bize yazıyorsunuz ya. Çok mutlu oluyoruz ya gerçekten. Biraz da
Başak bakıyor genelde, ben pek bakmıyorum ama Başak çok mutlu oluyor.
sen de bakıyorsun.
Başak bakmamı söylediğinde ben de bakıyorum, evet.
Çünkü o biraz ders çalışıyor genelde.
Ben biraz köpekliyorum çünkü. Dene bakalım.
Tamam.
Pizzalı Pringles.
Ay, alamadım.
Nasıl kokuyor?
Önce niye kokuyor? Kötü kokuyor.
İşte kimyasal bunlar, hep yemememiz lazım. Sevmedim dedim ama ikinci yiyeceğim.
İkinci yemeden tadı anlaşılmaz. Bayağı kötü.
Sevmedim. 4 veriyorum buna.
Gerçekten sevmemiş. <laughs>
En çok bunu sevmedim.
En çok 10 puan kime vermiştin?
Bir de 5.
Cipse.
Hayır. Nutella'ya verdim.
10 puana. İlk cipse kaç verdin?
9 verdim ona. Sen beklentimi yükselttiğin için.
Tamam. Tamam. En çok Nutella'yı sevdim. Şaşırmadık. Çünkü en güzel Nutella'ydı.
İyi tamam hadi o zaman.
Ha, biz bunları yiyelim, dizi izleyelim. Sonra sushi yiyelim.
Sushi'de görüşürüz.
Evet.
Sushi.
Sushi sushi.
Bye. 1 2 3 yapacağım. Ya şöyle yapayım, sushi'de olalım.
Tamam sen yap bakalım.
<laughs>
Sen yap bakalım. Ne yiyelim?
Ne yiyoruz?
Her zamankinden.
Biz şundan söyledik. Ay bulamadım. Bundan. En sevdiğimiz menü buydu ve bu menüyü yemeye başladığımız zaman fiyatı çok iyiydi ve şu an gelen zam. Çağla fasulyeyi sevmiyor da normalde. Şu an bir denedi.
O kadar çok göz karşımda yedin ki iştahlı iştahlı canım çekti benim de.
Dokunmayın.
<laughs> Bir daha yap, kaçırdım.
<laughs> Yapamam ki. Diyorum ki çok şiştim.
İnşallah yakalamıştır.
Dokunmayın.
Başak aslında bayağı yedin. 18 tane vardı. Şu an 14 tane kaldı ve hala daha buradayız. O yüzden yiyebilirsin.
Çok konuştuğum için yiyemedim.
Aa, <laughs> Başak şimdi iki hamlede sokamayı şimdi.
Hadi bismillah.
Oo.
Nasıl?
Çünkü daha demin iki hamlede soktu da. <laughs>
Bu küçüktü.
Evet, dışarıdayız şu anda.
YouTube hesabınızda niye bir insan tanımaz? <laughs> Ölü Başak.
Görürsünüz büyüdüğümüzde.
İnşallah. Doğukan maske takmış.
Bizim de şu an başladı mı?
Evet, açık dalga geçiyorlar bizle.
Çalışıyor mu şu an?
Tamam çekebilirsin kanka.
Ama arkadaşlarımız bizi asla desteklemiyor. Bari siz destekleyin ha.
Sosyal mesafeyi
Egemen. Abi oha ya.
tüküreyim de yağmur olsun. Utanıyorum, gerçekten utanıyorum.
Tamam.
Ne salak salak sorular bunlar.
Doğukan yanımızdan geçiyor.
Değil mi anne?
Bye bye.
Oy, oha.
Evet, saat şu an 9'a 10 var ve biz dışarıdaydık ve eve gidiyoruz şimdi. Öyle.
Bu videonun sonu mu oluyor artık?
Evet, bu bir videonun sonu.
Artık vlogu kapatalım.
Evet, hadi kapatalım.
Böyle bir günümüz vardı. Normalde bu kadar aktif bir gün geçirmiyoruz ama bugün gerçekten video çekeceğiz diye galiba. Ya da bütün planlarımızı bugüne sıkıştırıp video çekelim dedik.
Aynen öyle oldu. Bu arada eğer görmediyseniz neyi? Çekilişi Instagram hesabımızı şöyle koyaraktan çekilişe gidip bakarsınız.
Eve gidelim artık. Eve gidelim, eve gidelim.
Aslında Çağla'yla videoyu kapatmıştık ama ben şu an ani bir şekilde saçımı kesmeye karar verdim. Çünkü Instagram'da bir tane Reels gördüm ve aşırı hoşuma gitti. Onu deneyeceğim. Denerken size çekeyim dedim. Tamam, şimdi ortadan ayırdım. Bir kızın ne yaptığını izleyeyim, ondan sonra tekrar geleceğim. Tamam, şu an izledim. İki taraftan da aynı alıyor. Dur bir dakika. Bu işin sonu iyi bitmeyecek <laughs> bence. Benim böyle ani şeylerim çok fazla ya. Bir anda bir şeye karar verip yapıyorum. Şimdi sonra saçını şöyle topluyordu karışmasın diye. Şu an toka getirmemişim. Çok güzel ama şöyle yapalım. Tamam. Şuradan başlatıyorum. Ağzımın çizgisinden. Ay yaptım valla. Huh. Bismillahirrahmanirrahim. Yine yangınlar, yine ben. Şey mi dostum? Oldu sanki ha. Şaka mısın ya? Kestim saçımı bu arada. Kestim ve bunların hepsini çektim. Ama video bir anda kapandı. Hafızam doldu dedi ve oraları çekmemiş. Ama çekiyordu aslında. Şu an çok üzüldüm cidden ya. Yani şöyle göstereyim. Bu kadar kestim. Bir bu kadarı da kestim. Çöpe attım ondan çünkü size göstermiştim. Ama şu an çekmemiş ya. Vallahi üzdü. Şöyle oldu. Yani tepkimi görseydiniz <laughs> ilk başta hiç olmayacak gibiydi ve bayağı kötü üzülmüştüm yani ama şu an hoşuma gitti bir tık. O zaman ben videoyu tekrardan kapatayım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.